İyi akşamlar, on bir T V ekranlarına, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir gökyüzü olayını konuşacağız. Satürn-Mars kavuşumu ve bir Eylül'de gerçekleşecek olan güneş tutulması. Mars-Satürn kavuşumu nedir?
Şimdi Mars-Satürn kavuşumu şöyle önemli. E, klasik astrolojide, çok eski kaynaklarda da e, bu geçer. E, iki tane kötücül gezegenden bir tanesi Mars'tır, öteki Satürn'dür.
Satürn. Satürn adı çıkmış, evet, onu biliyoruz.
Çünkü evet, adı çıktı. Mars da onunla beraber adı çıkmış bir gezegen. Bir tanesi hayvani duygularımızı, dürtülerimizi, kişisel isteklerimizi ve arzularımızı yöneten gezegen.
Hı hı.
En vahşi tarafımız, savaşçı tarafımız. Öteki de Satürn'de bu hayattaki korkularımız, kısıtlanmalarımız, engellenmelerimizi e, yöneten bir gezegen. Ve bu iki e, kötücül gezegen e, bir araya geliyorlar ve bir yeni döngüye başlıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi aslında e, kötü veya iyi dediğimiz olaylar bizim bakış açımızda şekillenir ve sıfatlanan konulardır.
Hı hı. Sabit şeyler değil sonuçta.
Evet, bu kavuşum Yay burcunda olduğu için Yay burcunu sembolize eden konularda neler bunlar? Basın, yayın, medya, habercilik, uzak seyahatler,
Hı.
Astroloji.
astroloji, aşina olmadığımız konular, başka kültürler, sahip olmadığımız başkalarında olan bilgiler, din, felsefe, uzak seyahatler demiştik. <laughs> Ne uzak seyahat?
Evet, böyle uzak seyahat.
İki kere uzak seyahatler.
<laughs> Çok fazla uzak seyahatler.
Uzak seyahatler, uzak seyahatler.
Gerçekten öyle yani İkizler Burcu yakın seyahatlerdir.
<laughs> Ne güzel, yani uzak seyahatler.
Yay Burcu gerçekten uzak seyahatlerdir.
Dış hatlar, sürekli dış hatlar.
Evet, havalimanları mesela zorlanıyor bu
Hmm.
Evet.
dönemlerde. Yüksek eğitim, üniversiteler gibi konularda yeni bir döngünün başlayacağı bir günün arifesindeyiz şu anda.
Hı hı.
İnsanların yaşamış olduğu bu endişe kaygının aslında çok asılsız olduğu ama parantez içerisinde yaşantılarında çok önemli bir döngüye işaret ettiğini de gösterecek.
Hı.
Yani
Evet.
Hı.
bunu da tanımlayacağız. Yani e, çok güzel bir şey söyledi. Hayrımız ve e, şer dediğimiz o alanda herkes belli deneyimler geçirecek, belli dönemler yaşayacak. Ufak bir şey eklemek istiyorum. Satürn, kadim astrologların, eski astrologların söylediği bir şey vardır. Tanrı'nın eli diye geçer.
Hı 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 hı.
Yani aslında Satürn Mars'la kavuşma etkisini artık bazı elim düzenin e, ben yanındayım, ilahi adaletin yanındayım. Artık ben e, buradaki varlığımı sizin üstünüzde geçiriyorum.
Hı.
Yani bugüne kadar hepinizi gözlemledim. Bugüne kadar hepinizin ilahi süreçte neler yaptığını sezinledim. Kalbiniz temiz miydi?
İyi miydiniz, kötü müydünüz? Bu noktada ne kadar adaletliydiniz?
Hı hı.
Şimdi Mars'la bununla kavuşarak belli bir adalet çizgisini çizecek.
Herkes için sonuçlar ortaya çıkmaya başlayacak.
Aynen öyle, aynen öyle. Yani şimdi aslında e, film yeni başlıyor.
Oh.
Bunun en güzel, önemli ayrıntısı ise e, haritalarına bakacaklar. Satürn Mars hangi evde kavuşuyorsa orada önemli bazı değişim ve süreçler yaşayacaklar. Ve bu yani genel itibariyle de hayatlarında bir şekilde vuku bulacak.
Hı hı.
Yani bunu da deneyimleyecekler, bir tecrübe edecekler.
Tabii böyle, böyle bir günde de e, biz de riske girerek yayına, canlı yayına başladık normal.
Girerek aynen gerçekten Satürn Satürn Mars kavuşumunda e, ama köklü bir e, yapılanma, köklü bir astrolojiyi güzel ifade edebilme. Astrolojiyle ilgili e, kişilerin kafasında e, oluşan sorulara aslında tam da anlamlı bir cevap bulma için çok güzel bir gün.
Peki biraz detaylandıracak olursak biz bu konuyu.
Hı hı.
Şimdi birçok açıdan belli ki insanların hayatlarındaki kader noktaları gibi. Şimdiye kadar yaşanmışlıkların ne kadarıyla ilgili olarak adaletin ön planda oldu ve yani iyi şeyler yaptılarsa geri dönüşleri öyle olacak. Kötü şeyler yaşandıysa onlarla ilgili geri dönüşler olacak.
Hı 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 hı.
Peki mesela detaylandıralım. Şimdi önce ülkeler üzerinden başlayalım. Şimdi mesela Türkiye için nasıl bir dönem? Bu süreç nasıl etkileyecek Türkiye'yi?
Şimdi <clears throat> ülkeler üzerinden değerlendirdiğimiz zaman Satürn-Mars kavuşumunun üzerinde Antares sabit yıldızı da var.
İlk ondan başlıyorum.
Çok önemli bir sabit yıldız.
Kraliyet yıldızımız.
Kraliyet yıldızlarından bir
Kraliyet Yıldızı.
Ama
tanesi. Şimdi
Bir amamız var, evet.
bir amamız var, evet.
Satürn içerisine bir bakıma da bütün geçmiş tecrübeleri de barındırır.
Hmm, evet.
E Mars da var olmak, mücadele etmek, savaşan bir gezegen olduğu için bu dönemde ülke olarak atacağımız adımlarda geçmiş tecrübeleri de göz önünde bulundurarak belki üç dört kere düşünerek bir adım atmak veya e, Antares sabit yıldızından dolayı bu kavuşumu olumluya çevirmek demek ne demektir?
Evet. Hı hı.
Ya kin, nefret, e, yıkıcı etkiler, o Mars'ın heveslerine, tutkularına yenik düşmeden veya Satürn'ün endişelerine, korkularına kapılmadan, Antares sabit yıldızının bir özelliği de endişedir, e, hırstır ve e, sürekli istek, arzudur.
Hı hı. Hı hı. Hı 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 hı.
Yani ısrardır.
Evet, hırs ve endişeyle atılan adımlar da sağlıksız olabilir.
Evet.
Bir sakinleşmek lazım.
Şimdi Antares kraliyet yıldızı diye geçer astrolojide ama mutlaka büyük bir savaş ve büyük bir güç sonunda bunu sana verir.
Evet.
Yani ciddi bir mücadele etmen gerekir.
Hmm, belli bir süreçten sonra mücadele.
Yani kısaca eğer şayet orada doğru ve kararlı bir davranış sergilerseniz kral olursunuz. Eğer sergileyemezseniz kralın soytarısı olabilirsiniz.
Hmm. Yani iradeli davranırsanız bu iş çözülür, iradesiz
Aynen öyle, aynen öyle.
Tabii.
Yani oradaki güçlü olma ve tercih tamamen size ait bir şey.
davranırsanız gider.
O iradeyi siz, o iradeyi siz işleteceksiniz.
Hür irade giriyor biraz işin içine.
Yani Satürn Mars kavuşuyor, ben ne yapayım, benim nerede oluyor falan <laughs> diye böyle oturursa, a, aynen, aynen.
Yani kaptırıp
Ben hele bir de yaylar
Bir de tabii yayının başında bahsettiğimiz konular vardı. Yay burcu temalarında işte basın, yayın,
asıl.
basın, yayın, medya, evet.
medya, uzak, diğer ülkeler, uzak seyahatler, dini konular, felsefi konular gibi konularda Zorlandığımız e, alanlarda ısrarcı olmamak gerekiyor. Burada yeni başlangıçlar, yapıcı başlangıçlar yapabileceğimiz bir dönem dönemdeyiz.
Hmm. Yeni şeylere izin vermemiz lazım.
Çünkü Satürn'ün buradaki kısıtlaması ve blokajı, şimdi her konuda bir engellenme, kısıtlanmayla biz karşılaşabiliriz. Bunu delmeye çalışmak yerine e, en mantıklı şey anlamaya çalışmaktır.
Evet.
Hı hı.
Hani burada bir blokaj yaşanıyor ama neden burada bir blokaj yaşanıyor? Neden bunu başaramıyoruz? Bu e, konuda neden mesafe kat edemiyoruz? Bunları anlayıp e, bu blokajların nedenini e, çözdükten sonra bir girişim yapmak ülkemiz ve insanlarımız için de çok hayırlı olacaktır.
Hı hı.
Aksi takdirde geçmişten tecrübe almayıp kişisel arzu ve istek hırslarımızla beraber yaptığımız hareketlerin hepsi bu Antares sabit yıldızıyla beraber bize kötü olarak geri dönüşleri olabilir.
Hı hı.
Burada astrologlar sürekli yazı yaz, yazılar yazıyorlar, insanları bilgilendirmeye çalışıyorlar. Rica ediyorum hepinizden kulak verin.
Bu astrolojiyle ilgili işleri yönetirken geçmişteki tarihte yaşanan ve gökyüzü olaylarını inceliyoruz ve buna şey, bu şekilde öngörülerde bulunuyoruz.
Hı hı.
Yani e, Antares vakti zamanında e, hangi yılda nere açı yapmış, nasıl gelmiş, bir daha böyle bir kavuşum yaşanmış, nasıl olaylar olmuş ve buna benzer olmuş şekilde konuları bakın vakti zamanında bir şu yıllarda bu yaşanmış.
Hı. Nasıl olaylar oluşmuş?
Şimdi gelip de aynı yemeği iki kere yemeyelim.
Evet.
Yani burada belli bir statüde davranış sergileyelim. Niye özellikle birlik içerisinde olalımı vurguluyoruz? Çünkü bu açılar olduğu zaman, savaş çıktığı zaman evet bazı olumsuzluklar yaşandı ama birlik olma duygusu yerine biz bunu savaşma ve isyan yönünde kullandık.
Hı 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 hı. Evet.
E şimdi diyoruz ki tarih tekerrür etme noktasında gelin burada birlik olalım. Gücümüz o zaman çok daha farklı çıkacak. Yani aynı sınavı bir daha yaşamayalım.
Tabii bir de Ay, Aygün sözünü kestim. Hani Satürn bir de inşa etmedir.
Evet, aynen öyle.
Demin bahsettiğimiz konularda e, yeni inşalar, e, yeni
Tekrar yenilenme.
Yeni oluşumlar, yeni başlangıçlar.
e, oluşumlar inşa edebiliriz. Bu konularda e,
Daha güçlü
Evet.
tabii belli bir kurallar çerçevesinde bunu resmileştirerek Satürn ayrıca devlet dairelerini resmi konulara da e, sembolize eden e,
olma. Aynen öyle. Bir silkelenme.
Hmm.
bu konuları yeni bir biçimde kurallarını oturtturarak ve inşa ederek daha güzel
Yeni konseptlerle.
Yani kentsel dönüşüm gibi bir şey oluyoruz değil mi Aytaç?
neticeler alacağız. Ya bir Satürn'ün sembolize ettiği konularda mesela şöyle söyleyeyim size.
<laughs>
Çok eski yapılar, atıyorum mesela Ayasofya, Satürniyen bir yapıdır.
Hı hı.
Hani yüzyıllarca ayakta kalan, böyle normal bizim inşaatlar değil.
Evet. Hmm. Evet.
Orada o sorumluluğu aldığı zaman ortaya çıkartacağı yapı, elde edeceği başarı, e, onun hayatı boyunca kullanabileceği ve fayda göreceği bir yapı olacak.
Kendi Ayasofya'sını yapabilir diyor yani. <laughs> bir Eylül güneş tutulması vatana millete hayırlı
<laughs>
Hayırlı uğurlu olsun.
uğurlu olsun arkadaşlar.
Yani tutulmalar şimdi astroloji çok önemli.
Evet.
Yani sürekli tutulmalara bakıyoruz hangi tarihlerde filan. Çünkü güneş ve ay tutulmalarında güneş tutulması daha da etkilidir ay tutulmasından. Şu şekilde İsteklerimiz vardır, bir şey yapmak istiyoruz, bitirmek istediğimiz bir şeyler vardır, yeni girişim yapmak istiyoruz hayatımızda ve kendi irademizi kullanarak bir şekilde bunları yapamıyoruz.
Evet.
Hayata geçiremiyoruz. Sürüncemede kalan konular var.
Sıkıntılı, evet.
Tutulmalar adeta evrenin bize bir dokunuşuyla beraber bazı konuları hızlandırır ve farkına vardırtırır bize.